Hepinize merhaba. Bugün sizlerle beraber eserler ve hikayeleri formatında sizlerle beraberiz. Bu formatta bazı şiirlerin, şarkıların hikayelerine gideceğiz ve onları kendimize yorumlamaya çalışacağız. Dilerseniz ilk şairimiz olan Özdemir Asaf'ın Lavinia şiiriyle başlayalım. Şiir yazabilmek herkesin harcı değildir derler. O duygu yoğunluğunu yaşamak, hislerini kelimelerle ifade edebilmek, meşakkatli ve bir o kadar da yetenek isteyen bir sanat. Öyle naif şiirlere sahibiz ki onlar da hislerini bir o kadar naiflikleriyle dile getirmişler. Her gün bir yerlerde denk geldiğimiz ve okuduğumuz her şiirin arkasında mutlaka bir anı yatar. Ama bilinir, ama bilinmez. Bildiğimiz kadarını da bu videoda bir araya getirmeye çalışacağız. Bu şair ne hissetti de bu kadar yoğun yazabildi diye düşündüğümüz şiirlerin arkasındaki anılara bir göz atalım. Böylece bundan sonra bu şiirlere farklı bir gözle okuyabiliriz. Özdemir Asaf'ın okul yıllarında bir kıza karşılıksız hissini kaleme aldığı Lavinia şiiri aslında herkes tarafından bilinenin aksine aşkının adı Lavinia değil, Mevhibe Meziyet Beyat'tır. Fakat Mevhibe Hanım'ın Özdemir Asaf'a karşı bir ilgisi yoktur. Asaf'a yıllar ardından dillere destan olacak bu şiiri yazdıran umutsuz bir aşktır. Mevhibe Hanım'ın gönlünde ise ressam olan hocası Edip Hakkı Köseoğlu ve usta gazeteci İlhan Selçuk vardır. Ancak İlhan Selçuk hareketli bir gençlik yaşamakta olduğundan Mevhibe Hanım'a göre uygun biri değildir. Şimdi sizlerle bunu yorumlamak istiyorum. Hocanıza aşık olur musunuz? Hocanıza aşık olur musunuz?
Hocamıza aşık olur muyuz? Yani güzel bir soru. Yani olunabilir, aşkın yaşı yok.
Ama ressam olan hocası bence olunmaması gerek.
Ya ben olmazdım diye düşünüyorum.
Yani ama yaş farkı önemli şimdi. Hoca deyince bizim hemen aklımıza sanki bir 10 yaş var, bir daha yaşlıymış gibi geliyor değil mi ilk başta?
Ya yaş farkını da geçtim. Arada bir hoca şey olduğundan dolayı insan kendini törpüler.
Öğrenci
Yani ben törpülerdim diye düşünüyorum.
Kesinlikle katılıyorum.
O yüzden olmazdım.
Ve iki erkeğin aşık olması ne bileyim. Yani biraz o Lavinia'nın biraz şey değil mi arkadaşlar? Hani kendi karaktersizliğiymiş gibi geliyor. Bilmiyorum. İki kadına aşık olunur mu sence?
yani olmaz.
Hayır.
Yani biri varsa biri yok.
E zaten bence de olmaz. Sence iki kadına aşık?
Yok, olmaz.
Evet, devam edelim. Daha pek çok hikayenin kahramanı olan Mevhibe sonunda oyuncu Öztürk Serengil ile evlenir. Ancak onunla da uzun soluklu bir evlilik yürütemez. Mevhibe Hanım'ın en dikkat çekici özelliği olarak arkadaşları sezgilerinin kuvvetli olmasından bahsetmiş ve hatta Özdemir Asaf bu sebeple ona öldürmekten beter anlıyorsun insanı demiştir. Ve kader Özdemir Asaf ve Lavinia'nın yollarını hiçbir zaman bir araya getirmemiş. Yalnızca şiirde ve şairin içinde yaşanmıştır. Öyledir ki Asaf, Lavinia şiirini yazmasının ardından şiir yarışmalarından birine göndermeye karar veriyor ve şiiri oldukça beğeni topluyor. Lavinia yarışmayı birincilikle kazanıyor. Sonuçlar açıklandıktan sonra şiirin kürsüde okunması istenir. Asaf bu teklifi geri çevirmez. Bu olayın ardından salonda bulunan misafirler arasında bulunan Mevhibe Hanım'ın salonu terk ettiği rivayet ediliyor. Siz şimdi bir kadına şiir yazıyorsunuz ve sonra siz şiir okurken o salonda görüyorsunuz ve kadın terk ediyor. Sizin o duygu anınız ne olur?
Kalbim pırpır atar. Demek ki yani etkilemişim.
Hı hı. Ama aynen.
Ama kadın sana bir karşı ilgisi yok ki. Lavinia Özdemir Asaf'ı sevmemiş ki hiç.
Evet.
Lavinia Özdemir Asaf'ı sevmemiş ki hiç.
Evet. Bir de etkilesen sanki terk etmezdi salonu. Salonu terk etti de sonuçta.
Belki utanmış.
Evet. Sanmıyorum. Hiçbir zaman aşık olmamış. O
Aşık olmadıysa o zaman.
ve şey saçma değil mi? İşte İlhan Selçuk falan var diyor.
Evet.
Ama sonra başka biriyle, Öztürk Serengil ile evleniyor.
Evet yani pek sevgiye, aşka bağlı bir şey yapmamış ya.
Biraz ayran yönlüymüş sanki.
Evet, eyşanlık.
Böyle biraz da eşanlıkmış.
Evet.
Ve araştırdığım kadarıyla da Lavinia'nın çok etkileyici bir yüzü falan olduğu söyleniyor, rivayet ediliyor arkadaşlar.
Hı.
Lavinia'nın bu arada anlamına gelelim. Lavinia'nın anlamı harikulade zarif bir çiçektir. Diğer bir adıyla ölüm çiçeğidir. Bir başka anlamı ise hayalimdeki muhteşem sevgili anlamına geliyormuş. Burada bile adam şiirini yazarken Lavinia kelimesini kullanıyor ve aslında ne kadar güzel değil mi arkadaşlar? Hayatımdaki muhteşem sevgili diyor. Yani bu aşk. Ne diyorsun sen? Daldın gittin. Hı?
Yani hayatında tek kişiye bağlı kalıp tek kişiyi sevmiş. <laughs> Keşke karşılıklı olsaydı da pek karşılıklı olmamış Mevhibe Hanım için.
Senin hiç karşılıklı olmayan bir ilişkin oldu mu?
Valla zamanında oldu.
Yani karşılık alamadığın, senin tek yönlü.
Oldu. Ya oldu, platonik diyoruz biz şu zamanda ona.
Evet.
Yani oldu, çok acı çektim. Yani oldu, çok acı çektim.
Ama şimdi Allah'a şükür yani sevdiğim biri var. Yani onunla hayatımı sürdürüyorum.
Nasıl unuttun onu?
Ya çok acı çektim ama insan ister istemez yapacak bir şey yok yani.
Peki senin şiir yazma gibi bir şeyin var mı?
Yok. Şiir yazamıyorum.
Sen?
Ben de pek şiir yazamam.
Ama çok iyi mektup yazarım.
Üzerine şey.
Mektup.
Aynen.
Evet, şimdi dilerseniz Lavinia şiirine geçelim. Sana gitme demeyeceğim. Üşüyorsun, ceketimi al. Günün en güzel saatleri bunlar. Yanımda kal. Sana gitme demeyeceğim. Gene de sen bilirsin. Yalanlar istiyorsan yalanlar söyleyeyim. İncinirsin. Sana gitme demeyeceğim. Ama gitme Lavinia. Adını gizleyeceğim. Sen de bilme Lavinia. Sen de bilme Lavinia.